Kalk. Gel bak. Seni güreşçi yapayım mı?
Evet abi.
Kaçta müsait oluyorsunuz akşamları?
Akşam 7.30'dan sonra müsait oluyorum abi.
Tamam, bizim antrenmanlarımız da 7.30'da 7.30-8 arasında başlıyor.
Hiçbir spor yapmadım. Olmak isterim.
Efe, selamünaleyküm. Efe, kolay gelsin.
Sağ ol usta.
Güreş yapmak ister misin Efe?
Yapmak isterim usta.
Sende de o fizik de var Efe. Hem gündüzleri burada çalışırsın, hem fizik olarak burada da güçlenirsin. Devamlı takip ediyorum. Hareketlerin seri. Onun için seni güreşe davet ediyorum. Tamam mı?
Yani gerçekten teşekkür ediyorum. Beni fark etmiş.
Selamünaleyküm. Taşkın Ustam, senin çocuğu güreşe davet ediyorum. Ne dersin? Evet, kolay gelsin. Biraz önce ustanla konuştum. Seni güreşe göndereceğini söyledi. Ne düşünürsün? Güreş yapmak ister misin Eren? Yaparım. De sizin gibi zamanım yok ama ne yapıyorum? Sabah, akşam 7.30-8 gibi spor salonunda oluyorum. 10, 10.30'a kadar oradayım. Ben seni evinden alırım ya da iş yerinden alırım. Akşam da evine bırakırım. İsmini söyle.
Berat abi. Berat Çalışkan.
Selamünaleyküm. İlgileniyorum. Güreşçi yapmak istiyorum. Siz de izin verirseniz.
Kendisi olmak istiyorsa çok çalışması lazım. Bugün burayı bizleri ziyarete geldi. Çırakların spor yapabilmesi için öncülük olmak istedi. Bundan dolayı da kendisine teşekkür ediyoruz.
Ahmet Hoca gelene kadar hiç aklımızda yoktu. Ahmet Hoca sağ olsun güreşi teşvikledi bizi. Şimdi de güreş yapacağız.
Benim asıl amacım Çubuk'ta güzel sporcular yetiştirmek. Onun için de ilk önce Çubuk sanayisinde çocukları spora davet ediyorum.
Çünkü zamanında benim kimse elimden tutmadı. Onun için de tek tek kapı kapı dolaşıp çocukları elimden geldiği kadar ellerinden tutup güreşe davet ediyorum. Çünkü spor insanı kötü alışkanlıklardan kurtarır. Güreşe hep beraber. Hadi bilin. Yeteneksiz çocuk yoktur. Sadece eğitimsiz çocuk vardır. Hiçbir aile çocuklarına demesin ki sen yapamazsın oğlum, edemezsin oğlum demesin.
Ahmet Hoca sağ olsun burada çocuklara güreş sevdirmeye çalışıyor. Sanayilerde zaten kendi sanayide çalışıyor. Sanayide bütün diğer iş meslek gruplarındaki çırakları gidiyor tek tek onlarla görüşüyor. Onların ustalarla görüşüyor. Onları güreşe yönlendirmeye çalışıyor. Çubuk'ta atasporumuz olan güreşi geliştirmeye çalışıyor. Biz de bu sporu Çubuk'ta gelebilecek en yüksek noktaya getirmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi spora gidiyoruz. Sağ kol çevir. Devam. Tempo yapıyoruz. Evet. 3. Girdim.
Seyit Ahmet Günay'ı sanayide esnaf hem lastikçi hem de çocuklara spor yapmak için boş vakitlerini değerlendirmek amaçla ondan dolayı tebrik ediyorum ve yolu açık olsun diyorum.
Devam.